Arkadaşlar, Alya bugün havuza girecek. Gir bakalım, su nasıl Alya'cığım? Bakalım nasıl? Güzel mi anneciğim? Gir bakalım. Bir otur bakalım. Nasıl? Hava çok sıcak değil mi? Sıcakta çok güzel havuza girmek. Evet Alya'cığım, bir bakayım sana. Mayon da çok güzelmiş. Alya'ya bir sürprizim var şimdi. Otur bakalım suyun içinde biraz oyna bakalım. Alya'ya bir sürprizim var şimdi. Kafasından aşağı bir sürprizler geliyor Alya'nın. Geliyor, geliyor, geliyor. Aa! Alya'ya toplar geldi havuzunun içine oynasın diye. Bir sürü rengarenk toplar geldi. Alya, hangi renk toplar var anneciğim orada?
Hepsi var.
Neler var say bize bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Sayı olarak değil, renklerini söyle. Hangi renk toplar var mesela? O ne renk?
Mavi.
Evet, başka?
Kırmızı.
Başka. O düşüyordu Alya.
Kırmızı.
Kırmızı başka?
Turuncu.
Turuncu başka anneciğim?
Sarı.
Evet, başka?
Tekrar turuncu.
Evet.
Tekrar turuncu.
Evet.
Tekrar turuncu.
O bir sürü renk topun var Alya senin. Ben Alya'ya yalnız kalmaması için bir arkadaş gönderiyorum. Ve Barbie deniz kızını gönderiyorum Alya'ya. Yüzdür bakalım, yüzdür, yüzdür, yüzdür. Yüzdür bakalım deniz kızını. Aa, deniz kızı dibe battı Alya. Deniz kızı dibe battı. Saçları da pespembe dalgalanıyor. Ay çok güzel. Kuyruğuna bakayım anneciğim nasıl? Bakayım kuyruğuna. Kuyruğunu hareket ettir suyun içinde, bakayım nasıl yapacak. Böyle yapacaksın bak. Ver bana bir tane göstereyim ben sana bak. Böyle bak. Bak nasıl dalgalanıyor kuyruğu, gördün mü? Güzel mi? Hoşuna gitti mi Alya'cığım?
Evet.
Beğendin mi?
Sürpriz daha mı var?
Şimdi birazdan başka bir sürpriz de gelebilir sana. Merak ediyor musun? Ama biz senin hiç yüzünü göremiyoruz. Evet. O zaman sen oynamaya devam et. Biz de hoşça kal yapalım mı? Bir hoşça kal yap bakalım.
Hoşça kal.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.